altı Şubat e, afetinden sonra bir yandan şehrimizi e, ayağa kaldırırken, imarını, ihyasını yaparken bir yandan da gençlerimizin eğitimiyle ilgili gayretler gösterdik. Bununla ilgili kurslar açtık, onları motive ettik. E, hamdolsun her yılımız bir yıl öncekinden daha iyi. E, bu yıl e, Hatay'ımızda ilk bine giren üniversitede e, otuz iki öğrencimiz var. Bu sayı geçen yıl yirmi beşti. Ee, ilk e, binde bire giren e, L G S sınavlarında on öğrencimiz var. Bugün bu kardeşlerimizin e, tebriğini yaptık, hayırlı olsunlarını yaptık, hediyelerini verdik. E, bu gençlerimizin de ilk bavulunu, ilk biletini vereceğiz. E, bunu tamamına veriyoruz. Ayrıca böyle başarılı olan gençlerimize de burslarını veriyoruz. E, ilk on bin üniversitede giren e, gençlerimizin burslarını da veriyoruz. E, yol harçlıklarını veriyoruz, bavullarını veriyoruz, bilgisayarlarını hediye ediyoruz ve onların tüm eğitim süreci boyunca da yanlarında olmaya gayret gösteriyoruz. Bugünkü projemiz buydu. Çok mutlu oldum tabii. E, çok güzel okullar kazanmış gençlerimiz. E, bunlar hem Hatay'ımız için e, hem de ülkemiz için e, büyük umutlar. Geleceğimiz bunlar. Ee, çok bugün onurluyuz Hatay olarak. Hem ailelerini tebrik ediyorum, hem öğretmenlerini tebrik ediyorum. Kendilerini de kutluyorum.
E, tabii ki çok zorlu bir süreçti ki sadece hani e, bir yıl çalışmanız değil, aslında ben on iki yıllık çalışmamın emeğini aldım. E, tabii ki son senede e, acayip bir emek verdim. Hani emek olmadan da hiçbir şey olmuyor zaten ki Allah'ın izniyle e, Ankara Üniversitesi Tıp'a yerleştim. E, T Y T'de altı yüz altmış birinci oldum. Genelde iki bin üç yüz. Böyle yani güzeldi. Hani buraya çağrıldığımız için çok mutlu oldum zaten. Çok gurur duydum ki başkanımızın da bize destek vermesi gerçekten hani çok iyi oldu bizim için de. Hani kendimize bir güvenimiz geldi. Ee, yardımları, destekleri için de çok teşekkür ederiz. Çok iyi oldu. Sağ olsunlar. Ee, bilgisayarımız, e, bilgisayar hediye etti Sayın Başkanımız. Ayrıca yirmi beş bin T L e, para hediyesi verdiler. E, bavulumuz da e, ayrıca hani eşyalarımızı koyacaklarmış sağ olsunlar. Bir de üç bin T L e, yol harçlığı.